Evet arkadaşlar, yeni bir derste beraberiz. Bugün yine soru çözümlerine devam edeceğiz. Farklı sorularla. Sorumuz geliyor. Sürücü yazılı talimatları, kaza talimatlarını ne zaman okumalıdır? Evet, aslında soru çok basit. Çünkü bir kaza olduğunda okuyamaz. Daha öncesinde okuması gerekiyor. Yani taşımaya başlamadan önce, taşıma işlemine başlamadan önce okuması gerekiyor. Bu nedenle doğru cevabımız burada A şıkkı. Burada hemen arada hatırlatalım. Yazılı talimat neydi? Bir kaza ve olay anında şoförün yapması gerekenleri anlatan bir dokümandı. Bu doküman üç kısımda oluşuyordu. Birinci kısmı taşıdığı maddelerin tehlikelerini anlatıyordu. İkinci kısım taşıdığı tehlikeli maddeyi taşıyabilmesi için ne türlü bir tesisata gerek oldu. Yani bunu te- ne türlü tesisat dediğimiz, işte zehirli gaz taşıyorsa maske veya eldiven, bir gaz taşıyorsa soğuğa dayanıklı eldiven, işte kürek, kova, bunun gibi araçta bulunması gereken tesisatlardan bahsediyoruz. Üçüncü kısım ise bir kaza veya olay olduğunda ne yapması gerektiğini anlatan kısımdı. Yani üç kısımdan oluşan yazılı talimat şoförün ana dilinde de yazılması, şoförün ana dilinde de olması gerekmekteydi. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. A D R'ye göre araçta bulunması gereken tesisatlara aşağıdakilerden hangisi dahil değildir? Arkadaşlar, sınavlarda özellikle bu soruya benzeyen bir soru her sınavda çıkmakta. İşte burada yangın söndürme tüpleri araçta olması gerekir. Kıvılcım çıkartmayan el lambaları olması gerekiyor. Tekerlek büyüklüğüne uygun takozun araçta olması gerekiyor. Ama işaret fişeği, İngiliz anahtarı gibi böyle şeylerin araçta olmasına gerek yok. Dolayısıyla doğru cevap burada B seçeneği. Bu sorunun benzerleri her sınavda aşağı yukarı çıkacak. İşaret fişeği yerine işte İngiliz anahtarı gelecek veya bir başka şey gelecek. Dolayısıyla bu soru bas, şoför için basit bir soru aslında. Ama bilmemiz gerekiyor. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Araç kullanırken ne zaman yük için büyük fiziksel etkiler oluşur? Evet. Şöyle düşünün. Aracınız dolu, sert şeklinde bir fren yapıyorsunuz. Evet. Yük öne doğru gidecektir. Eğer iyi bağlanmamış, güvenli bir şekilde yerleştirilmemişse de herhangi bir işte yırtılmaya veya delinmeye sebep olur, dağıl, yük içeride dağılmaya sebep olabilecektir. Bu nedenle aynı zamanda yokuş aşağı indiğimizde sert bir fren yaptığımız aracımızın da yüklü olduğunu hesaplarsak durma mesafemizi uzatacaktır.
Bu nedenle sert fren yapmalarda e, büyük fiziksel etkiler oluşur araç kullanırken. Doğru cevap B seçeneğidir. Tünel geçişlerinde böyle bir şey olmaz. Park halinde böyle bir şey zaten olmaz. Dağ yollarında da böyle bir şeye sebep vermez. Büyük fiziksel etkiler ne zaman görülür? Sert fren yapmalarda. Dördüncü sorumuza baktığımızda bir tehlikeli madde taşınmasında araçta bulunması gereken tesisatı sürücü nereden okuyabilir? Evet. Önceki derslerimizde ve bugünkü sorularımızın bir tanesi de buydu. Nerede okuyacaktı? Yazılı talimatlar, diğer adıyla kaza talimatların ikinci kısmında. Birinci kısmında araçta taşıdığımız yükün tehlikesi anlatılır. İkinci kısımda taşıdığımız tehlikeli maddenin, tehlikeli madde için bulun, araçta bulundurulması gereken tesisatlar anlatılırdı. Dolayısıyla doğru cevap burada B şıkkı yazılı talimatlar, diğer adıyla da kaza talimatlarıdır. Kaza, bu dokümanı okuduğumuzda ikinci kısmında araçta hangi tür tehlikeli, hangi tür tesisatın bulunduğu, bulunması gerektiğini görürüz. Evet, bu sorumuzla geçiyoruz. Bu ders için son beşinci sorumuz. Yazılı talimatın lisanı hangi dilde olmalıdır? Daha önce anlattığımız gibi arkadaşlar. Şimdi siz şoföre bir yazılı talimat veriyorsunuz. Diğer adıyla kaza, kaza talimatı. Kaza olduğunda ne yapması gerektiğini anlatıyorsunuz. Bunu mesela Türkiye'de çalışan bir Suriyeli şoföre Türkçe verdiğinizde Türkçe bilmeyen Suriyeli şoför bunu anlaması mümkün mü? Değil. O zaman yazılı talimatın veya kaza talimatının da bir anlamı kalmayacaktır. Dolayısıyla burada asıl önemli olan şoförün ana dilde bu e, dokümanın hazırlanması, şoför de okuyup taşımaya başlamadan önce okuyup anlaması gerekiyor. Dolayısıyla neymiş? C şıkkı şoförün kendi ana dilinde hazırlanması gerekmekteymiş böyle bir yazılı talimat. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin son sorusunu da çözdük. Abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki dersler size gelsin diye. Evet, görüşmek üzere.